Herkese merhaba. Türkçenin o büyüleyici dünyasına, kelimelerin adeta Lego parçaları gibi birleştiği o yapıya hep beraber dalalım diyorum. Bugün bu yapının tam kalbine, o sihirli kelime fabrikasına gireceğiz. İşte bugünkü yolculuğumuzun ana sorusu bu. Yani nasıl oluyor da tek bir kelimeyi alıp onu yepyeni anlamlarla dolu kocaman bir ağaca dönüştürebiliyoruz? Gelin bu sırrı birlikte çözelim. Hadi bakalım, fabrikamızın ham maddesiyle başlayalım. İşte elimizde son derece basit bir kelime, göz. Bildiğimiz organ. Gayet net değil mi?
Ve sihir şimdi başlıyor. Bu kelimeye küçücük bir parça, bakın lük ekini ekliyoruz ve göz bir anda gözlük oluveriyor. Yani bir organken o organın işini kolaylaştıran bir alete dönüştü. İşte bu muazzam dönüşümün arkasındaki gücü konuşacağız bugün.
Karşınızda konumuzun asıl yıldızı yapım ekleri. Bu ekleri kelime köklerini alıp onlara bambaşka anlamlar, hatta yepyeni görevler yükleyen bir üretim bandı gibi düşünebilirsiniz. Kelimenin sadece anlamını değil, bazen bütün türünü değiştiriyorlar. Peki bu kelime fabrikası tam olarak nasıl işliyor? Gelin bu fabrikanın temel kullanım kılavuzuna, yani dört ana kuralına şöyle bir göz atalım. Bu kuralları anladığınız anda, inanın bana Türkçenin mantığı çok daha berrak hale gelecek. Bu fabrikanın dört temel kuralı var. 1. En önemlisi bu zaten, her zaman ama her zaman yepyeni bir anlam yaratırlar. 2. Kelimenin türünü değiştirebilirler. Mesela bir ismi alıp onu bir eyleme yani fiile dönüştürebilirler. 3. Sıralama çok ama çok önemli. Yapım ekleri kelime köküne ilk yapışan parçalardır. O bildiğimiz evler ya da okuladaki gibi anlamı değiştirmeyen ekler var ya, onlar hep daha sonra gelir. Ve 4. Bir kök yapım ekini aldığı an biz ona artık kök demiyoruz, gövde diyoruz. Çünkü o artık yepyeni bir kelimenin temeli olmuştur.
Tamamdır, hadi fabrikanın üretim katına inelim. İlk durağımız ham madde olarak isimlerin kullanıldığı bölüm. Bakalım isimlerden neler üretebiliyoruz, görelim.
Bu üretim bandının ilk yaptığı iş şu. Bir isim alıyor, ona o sihirli eklerden birini takıyor ve sonuç olarak ortaya bambaşka bir anlama sahip yepyeni bir isim çıkarıyor. İşte ilk üretim bandımızın ürünleri. Çeşitliliğe bir bakın. Basit bir şeker kelimesi lik ekiyle bir nesneye, şekerliğe dönüşüyor. Şehir, li ekiyle bir aidiyet kazanıyor ve o yerde yaşayan kişiyi yani şehirliyi anlatıyor. Suz eki ise tam tersini yapıyor. Tuz kelimesine eklendiğinde bir yokluk hali, yani tuzsuz anlamı katıyor. Gördüğünüz gibi her ek kelimeye yepyeni bir kimlik kazandırıyor.
Aynı üretim bandında bir sihir daha var. Durağan bir ismi alıp onu hareketli bir eyleme, yani fiile dönüştürmek. Bu, Türkçenin kelimelere nasıl can verdiğinin en güzel örneklerinden biri.
Örneklere bir baksanıza. Su kelimesi la ekiyle bir anda sulamak fiiline dönüşüyor. Yani bir nesne bir eylem haline geliyor. Baş kelimesi başlamak oluveriyor, mor rengi morarmak oluyor. Resmen isimler hareketleniyor, canlanıyor.
İsimlerin nasıl canlandığını gördük. Peki ya fiiller? Şimdi fabrikanın diğer tarafına geçiyoruz. Buradaki ham maddemiz ise her zaman bir eylem, yani bir fiil.
Bu hatta zaten var olan bir eylemi alıp ona yeni bir boyut katıyoruz. Eylemin temelini değiştirmeden o eylemi kimin, nasıl veya kime yaptığını değiştiriyoruz aslında.
Bu kısım çok ilginç. Mesela yazmak fiili dır ekini alınca yazdırmak oluyor. Yani işi artık başkasına yaptırıyorsunuz. Yıkamak ne ekiyle yıkanmak oluyor. Yani eylem size geri dönüyor. Bakmak ise bakışmak haline geliyor. Eylem artık karşılıklı yapılıyor. Eylemin bütün doğasını değiştiriyoruz.
Ve işte geldik son üretim sürecimize. Hareket halindeki bir fiili alıp onu adeta dondurarak somut bir isme dönüştürüyoruz. Bir eylem bir anda bir nesneye, bir kavrama, hatta bir kişiye dönüşebiliyor.
Mesela seçmek eylemi im ekini alıyor ve seçim ismine dönüşüyor. Öğrenmek fiili ıcı ekiyle o eylemi yapan kişiye yani öğrenciye dönüşüyor. Ya da durmak, durulan yere yani durağa. Bu ekler eylemleri alıp hayatımızdaki somut şeylere çeviriyorlar.
Fabrikayı gezdik, üretim süreçlerini tek tek gördük. İyi de bir kelimenin bu fabrikadan çıkıp çıkmadığını, yani bir yapım eki alıp almadığını nasıl anlayacağız? Bunun için çok ama çok basit bir testimiz var.
İşte o basit test, yani altın kuralımız şu. Eki kelimeden bir çıkarın bakalım. Geriye kalan kökle ekin eklendiği yeni kelime arasında bir anlam bağı var ama anlam tamamen farklı mı? Tıpkı göz ve gözlük gibi. Eğer cevap evetse tebrikler, bir yapım eki buldunuz demektir.
İşte bu karşılaştırma bütün konunun özeti aslında. Sol tarafa bakın, balık kelimesine yapım eki olan çı eklenince kelime bambaşka bir şeye dönüşüyor. Artık bir hayvandan değil, bir meslekten, balıkçıdan bahsediyoruz. Yepyeni bir anlam var ortada. Şimdi sağ tarafa bakalım. Balık kelimesine çekim eki olan lara eklenince ana fikir değişiyor mu? Hayır. Hala balıktan bahsediyoruz, sadece birden fazla olduğunu söylüyoruz. İşte o temel fark tam olarak bu. Yapım ekleri yeni kelimeler üretir, çekim ekleri ise var olan kelimeye sadece cümle içinde bir görev verir.
Artık Türkçenin bu kelime fabrikasının anahtarı sizin de elinizde. Bu kuralları ve ekleri bildiğinize göre eminim artık etrafınızdaki kelimelere çok daha farklı bir gözle bakacaksınız. Belki de kendi kelimelerinizi üretmenin zamanı gelmiştir. Ne dersiniz?